Ya. Cık, bunu demedim ki. Cık, bulamadık onu. Neyse boş verin. O zaman eee Light Edit'i izleyelim. Sonra bunu ki var. Sonrasında bakalım ne yapacağımıza.
Oğlum sakin ol oğlum. Sakin ol oğlum.
Dur ben. Bu kamerada şurası da benim yerim bak. Kimse almasın buraya. Söyleyin yayıncılara mayıncılara. Bura benim yerim baba. Vallahi umurumda olmaz.
Yogali, domali, yogali li li, domali. Noğli, noğli, domali.
Bu pezevenk var ya, dur bir Okan abi bir bir baksın da buna bir. Bu pezevenk büyük ihtimalle kovulacak ya.
Malaleli, a li li li, a li li li, a li li li, domali.
Ne oluyor lan?
Tight, man. What is it? Yeah, yeah, that's my favorite song.
Konuşamama şeyim tutuldu ya. Ben her Rivals böyleyim.
Özel bir şey konuşuyorum. Tamam özür diliyorum. Bak bakın bakın. Bakın Polonya beni dışlıyor ama.
Geldim geldim.
Çarmıha Hanım gördünüz değil mi bak?
Geldim.
Bir şey konuşuyorlar, bir de bir dinleyelim bir ya. Bak.
Aa, Allah Allah.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Abi tasarım lazım mı?
Eyvallah.
Kızlar benden uzak dursun da.
Harry Smith. Oo, bu yakışıklı kim lan? Twitch'te mi bu? Ha, Twitch diye. Harry Smith. Write the book man. I need your mom. Fuck. Oğlum adamda yakışıklılık var, İngilizce var, yayıncılık var. Ya daha ne olsun amına. Fuck your mom bitch.
Tamam lan tamam tamam aç kapıyı. Bu çocuk aç tamam. Bir şey mi dedik a**ına koyayım ya?
Bir de böyleleri var bir de.
Bir dakika. İşaret. Attım.
Çözmüyor. Çözen olsa bitmişti.
Nice try be o membe.
Lego ağlıyor mu lan böyle?
Oğlum helal olsun lan sana harbi nice.
Jöle, bak jöleyi Memoli saç tarzını biliyor musun? Memoli. Jölenin yarısını alsam, şöyle kafama çalıversem, şöyle arkaya doğru.
Ama jöle saça sürülüyor.
Resmen yıkıldım şu an. Kelime parlattı.
Ya ben mit gideyim.
Sağda sağda alttan bakıyor.
Onlar gelsin, ben onları vurayım. Dur, yerimi görüyorlar. Kimse kırmadı.
Helal.
Ay.
Solda Reyna var Melih.
Ah, onu yakalamam lazımdı. Yan var mı?
Demin attım kırk saniye sonra. Helal.
Jet Burada jet var, love. Önüne çıkacak Melis.
Nerede?
Sal sal.
Arnold abi de bıçak çıkarıyor, bağırıyor. Hareket yapıyorlar, <laughs> bağırıyor. Hep bağırıyor Arnold abi.
Sal. Sal. Sal.
City city burada aşağıda.
Vallahi.
İnsan mısın sen be? İnsan mısın sen?
Arnold değil.
Are you filming? Are you filming?
Yeah, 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 but why, why you gotta eat like that though? Why you gotta eat like that?
Oğlum bu nerede oldu bu olay? Soner abi harbiden yine ne izliyor amına koyayım ya?
Right, so I didn't like that.
Bu Amerikan ısıtıcısı mıydı?
Ah, cities.
Kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Ayrıca Melih Bit göndermiş. Ben bir savaş uçağıyım. Pat pata pata pat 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 pata
Pata pata pata pata pata pata pata pata
pat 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 pata pata. Ayrıca çok teşekkür ediyorum.
Tamam, hazır mısın? Yapacağım bak. Ananı avradını, ne oldu bir dakika. Bu nasıl bir fotoğraf oldu?
Lan Metti sağında la adam.
Oğlum. Ana!
Ne yapıyorsun oğlum?
Bu ana! Bu beraber yürüdük la bunlar.
Beraber bir duruyor ya amcık seni.
Oğlum ben de diyorum ne yapıyor bu a**? Önünde adam var. Nasıl yani? O herif de seni gördü vur. Seni öldürmedi mi?
Yo.
Oğlum bak yine aynı şey oldu. Buradan bak bu ne? Yine aynı şey oldu. Bir şey var bu işte bir dakika bu ne?
Ne oldu lan?
Oğlum bayağı uzaktan vuruyor bu arada. Ben böyle öne doğru takla atıyorum. Bak öne doğru takla attım. Tamam mı? Bak öne doğru takla atıyorum.
Yağlı masajdan <clears throat> yani muhabbet falan ediyoruz.
Uygulamalı gösteriyor, haklı bence.
Abi bunlar bizi bıçaklayacak. Adam yanından Ferrari gibi geçti gidiyor.
İnanamıyorum gerçekten.
Aldı onu da.
Ya H W'den aklıma şey geliyor. Bu Kettle'la kafası yarılıyormuş, yarılıyordu ya Insta Story'de. Aklıma o geliyor ya. Yemin ediyorum aklıma atamadım amına koyayım. Yani niye atamadım bilmiyorum ama hala aklımda ya.
Kaçtı lan? Eksi dört.
Scaffolding yapamıyoruz. Bambu lazım. Onun için.
Eksi bin iki yüz altı yüz jungle'mış. Amazon'muş.
Ee, tamam biri gidebilir mi onu yardırıp?
Ben çok tersliyim. Şuradan altı yüz gidersem aslında giderim. Tamam tamam ben gidebilirim.
Göster göster gel. Double kill abi bro. What the fuck?
Helal.
Come on bitch.
Daha var.
Sen de siktir git ha dostum.
Oğlum bir şey söyleyeceğim bu arada bak şakasız bugün sabah beş vs beş attık Dodolarla. Çağrı şakasız oynamaya başlamış. Bak bu turnuvanın bir an önce olması lazım. Bu Kemal de oynamaya başladı. Yemin ediyorum kaybedeceğiz amına koyayım ya.
Oy oy oy.
Vallahi diyorum bak.
elli dokuz vurdu.
Ah, what the fuck bro?
Vallahi diyorum ya.
Çağrı.
Nesin nesin?
What are you doing today?
Ulti at ace alsın. Nesin?
Her donate evin sıcaklığını bir derece arttırıyor. Ya bir derece az olur oğlum. Manyak. Zaten bizim her toplam yayında giden üç tane donate var anasını satayım, tamam mı? Her donate beş derece arttırsın. on beş derece zaten ben bildiğin çırılçıplak olurum zaten, anladın mı?
Harbiden o koltuk ne?
Bizlik değil yani. Ha belki Bizi çok aşan bir şey vardır.
ne değil abi?
Giderim Starbucks'a.
Allah.
Orada white çikolata mokamı içerim. Sıkıntı yok. Biz o kadar da keko değiliz. Bizde var. Bizi göre, beni görebilirsin ya. Malatya'da yaşayan varsa beni Starbucks'ta görebilir yani.
Oh! Çok iyi. Çok iyi. Oh, mac me, mac me, I don't know.
Aa yok çocuk delirdi. Polis geldi kaç.
Polisten kaçın. Bugi, bugi, bugi. Rap'in pavyonunda olurum.
Harbi kaçıyorum değil mi?
Arkadaşlar bu kadar şey üstüne alkol içmeye çıkarsak kötü şeyler yaşanır. O yüzden koşuya çıkıyorum. Güzel gidelim, güzel güzel koşumuzu yapalım, oksijen alalım. Çünkü içki içmeye gidersek orada kötü şeyler